Hong Kong'un ünlü müzik grubu Mirror'ın konserinde korkutucu dakikalar yaşandı. Sahnedeki dev ekran bir anda dansçıların üzerine düştü. Boynundan yaralanan bir kişi yoğun bakımda.
Müzik, dans ve eğlencenin dorukta olduğu konser korkunç bir kazayla kabusa dönüştü. Sağlam monte edilmeyen dev ekran dansçıların üzerine düştü. Olay Mirror Müzik grubunun Hong Kong konserinde yaşandı. Dev ekran önce dansçılardan birinin üzerine düştü, sonra diğer dansçıyı ezdi. Salondan çığlıklar yükseldi. Konser hemen durduruldu. Seyirciler dışarı çıkarıldı. Tanık oldukları dehşet yüzünden şoka girenler oldu. Ekran altında kalan iki kişi hastaneye kaldırıldı. Boynundan yaralanan dansçı yoğun bakımda. Daha fazla teste ihtiyaç var. Başından hafif yara alan diğer dansçı yakında taburcu edilecek. Hong Kong'un en ünlü müzik gruplarından Mirror'ın turnesi askıya alındı. Sahne setlerinin güvenliği kontrol edilecek. Kaza soruşturuluyor. Seyircilere bilet paraları iade edilecek.